Mesleki Eğitim Merkezi Koordinatörlük Uygulaması. Mesleki eğitim merkezleri, geleceğin kalifiye iş gücünü oluşturacak çırak öğrenciler yetiştiren, öğrencilere teorik bilginin yanı sıra pratik beceriler kazandırmayı hedefleyen kurumlardır. Bu merkezlerdeki öğrenciler, çeşitli işletmelerde uygulamalı eğitim görerek mesleki gelişimlerini sürdürmektedir. İşte bu sürecin verimli ve takip edilebilir bir şekilde yönetilmesi amacıyla Mesleki Eğitim Merkezi Koordinatörlük Uygulaması geliştirilmiştir. Bu uygulama, çırak öğrencilerin eğitim gördükleri işletmelerdeki gelişimlerinin düzenli bir şekilde izlenmesi ve raporlanması için tasarlanmıştır. Öğrenciler, öğretmenler ve okul yönetimleri arasındaki işbirliğini dijital ortamda daha sistematik ve kolay bir şekilde organize etmeyi amaçlayan uygulama, öğrenci gelişim süreçlerine dair kapsamlı analizler yapılmasını sağlamaktadır. Mesleki eğitim merkezlerinde koordinatör öğretmenler, belirli alanlarda çırak öğrencilere rehberlik ve gözetmenlik yapmaktadır. Her hafta, bu öğretmenler okul idaresi tarafından işletmelere görevlendirilmekte ve bu görevleri yerine getirmek üzere resmi belgelerle desteklenmektedir. Uygulamamız, bu süreci dijital ortamda hızlandırarak tüm görevlendirme ve onay süreçlerinin hızlı ve organize şekilde yapılmasına olanak tanır. Uygulama üzerinden, birim şefleri her hafta koordinatör öğretmenlere görev atamaları yapar. Atamalar, okul idaresinin onayına sunulur ve onaylandığında öğretmenlere görev belgeleri hazırlanır. Koordinatör öğretmenler, görevlendirildikleri işletmelere ziyaretler gerçekleştirir. Bu ziyaretlerde öğrencilerin çalışma ortamları, performansları ve iş yerlerindeki davranışları izlenir. Öğretmenler, öğrenci gelişimini yakından takip ederek gözlemlerini yerinde yapar. Koordinatör öğretmenler, ziyaret ettikleri işletmelerdeki izlenimlerini ve değerlendirmelerini mobil uygulama üzerinden anında raporlar. Her raporda öğrencilerin mesleki gelişimleri, eksiklikleri, varsa iş yerinde karşılaştıkları sorunlar kayıt altına alınır. Bu raporlar, okul yöneticileri tarafından sistem üzerinden analiz edilmekte ve değerlendirilmektedir. Uygulama, öğretmenlerin gözlem ve değerlendirmelerini hızlıca kaydedebilmeleri için kullanıcı dostu bir arayüz sunar. İşletmede yaşanan tüm süreçler, uygulama üzerinden kolayca izlenebilir ve kayıt altına alınır. Tüm raporlar, okul yönetiminin analiz edebilmesi ve öğrencilerin gelişimlerini yakından takip edebilmesi için dijital ortamda saklanır. Yönetici paneli üzerinden raporları inceleyen yöneticiler, gerekli yönlendirmeleri yaparak öğrencilerin gelişimini desteklemektedir. Bu uygulama, öğrenci, öğretmen ve okul yönetimi arasındaki bilgi akışını hızlandırır ve daha etkin bir eğitim süreci sunar. Özellikle çırak öğrencilerin işletmelerdeki eğitim sürecini sürekli ve doğru bir şekilde izlemeyi sağlayarak, öğrencilerin gerçek hayattaki mesleki becerilerinin gelişimine katkı sağlar. Aynı zamanda öğretmenlerin ve yöneticilerin de görevlerini daha hızlı ve kolay bir şekilde yerine getirmelerini mümkün kılar.
Öğretmenler, işletmede geçirdikleri süre boyunca gözlemlerini anlık olarak raporlayabilir. Böylece her şey kaydedildiği anda analiz edilebilir hale gelir. Tüm raporlar dijital ortamda saklanır, analiz edilebilir ve uzun vadede değerlendirilebilir. Basit ve pratik bir tasarımla, kullanıcılar uygulamayı hızlı bir şekilde kullanmaya başlayabilir. Mesleki Eğitim Merkezi Koordinatörlük Uygulaması, eğitim merkezlerindeki çırak öğrencilerin gelişimlerini, koordinatör öğretmenler ve okul yönetimi için daha erişilebilir, hızlı ve etkin hale getirir. Bu uygulama, mesleki eğitim merkezlerinin çırak yetiştirme süreçlerine teknoloji tabanlı bir yaklaşım getirerek eğitimde kaliteyi artırmayı hedeflemektedir.